İlk konuğumuz İsa. Kendisi Türkiye'de yaşayan Çinli. Onu yayına alacağız. Ardından tekrar Türkiye'de yaşayan Çinlilerden Wang Fei. Ardından da Pekin'de 4 sene yaşamış olan Ahmet diye bir arkadaşımızı yayına alacağız. Öncelikle Dünya Sağlık Örgütü bu hafta Çin'e ön araştırmacı bir grup gönderdi. Bu ön araştırmacı grup günümüzde yaşadığımız koronavirüsün hangi hayvandan çıktığı ya da nereden çıktığı vesaire tarzı görüşlerini bildirecekler. Buna göre de asıl araştırmacı grup Wuhan'a gidecek. Çin'de bu hafta asansörü kullanan bir adam, trajikomik bir olay, 71 kişiye virüs bulaştırıyor. Güncel virüs sayısı toplamda 83.222 olarak sayıldı bugün itibariyle. Yaklaşık bir saat önce açıklanan rakam Çin'de. Halde 4634 kişi de maalesef hayatını kaybetti. Sıkça sorulan bir soru da var. Onu da şimdi ilk baştan söyleyeyim. Çoğunuz merak ediyordur diye. Çin'e ne zaman gideceğiz? Bununla alakalı da en son aldığım Ahmet adındaki arkadaşımızla konuşacağız. Öncelikle bize kendini tanıt. Sonradan yorumları kapatacağım arkadaşlar. YouTube'a kaydedeceğimiz için yeni gelenler için söylemiş olayım. YouTube'a da kaydedeceğimiz için yorumları kapatacağım birazdan. Hadi sen kendini tanıt bize bir.
Tamam. Merhaba arkadaş. Benim adım Mahiyum. Yani Çince isim Mahiyum. Buradaki isim İsa. Soyadım İsa yani. Arkadaşlar hep İsa diyor beni. 21 yaşındayım. Dil bölümünde okuyorum.
Hı.
Yani Türkiye, yani Türkçe ve Arapça ikisi de.
Hangi dil? Türkçe ve Arapça.
Evet, Türkiye'ye geleli 3 senedir. Yani bu sene 4. sene başlayacak. Yani ta geldiğinden beri hiç Çin'e gitmedim. Yani artık Türkiye'yi çok sevdim valla. Yani benim
Ama bir yandan aileni de özlemişsindir, değil mi?
aynı doğru. Yani ikinci vatanım, yani ikinci ülkem, yani Türkiye'yi çok seviyorum. Yani ne diyelim, bazı arkadaş soruyormuş Çin'e gidecek misin diye. Ben diyor gerek yoksa hiç gitmem zaten, burada kalmak istiyorum.
Hı hı. Aynen. İşte aile olmasa gitmezsin belki de, aile olunca özlüyorsun, gidersin.
Yani
Samsun'da yaşamak nasıl bir duygu?
Samsun yaşamak yani ne diyelim, Karadeniz kısımda güzel. Ya sabah güneş ya neymiş? Güneş çekiş.
Gün doğumu.
Ha, gün doğumu güzel. Akşam da aynı. Ama burayı hava araşmadım. Gerçekten çoğu gün yağmur yağıyor ve bazen güneş esince yani gündüz olsun gece olsun biraz nem oluyor.
Hı.
Fazla hava araşmadım o yüzden.
Evet. Arkadaşlar, izleyenler belki YouTube'da da izlemişlerdir. Seninle beraber bir piknik yaptık.
Aynen.
Hatta Çinli arkadaşım da Türkiye'de bir gün adıyla YouTube'da da paylaştım bunu. Girip izleyebilirsiniz izlemeyen arkadaşlar. Beraber yaptığımız piknikte neler hissettin? Nasıldı sence?
Bu sene yani hiç öyle kendi öyle rahatlanmadım. Çünkü hep karıntısı içinde kaldık. Hep de evde kalıyor.
Evet, hep karantinadaydık.
Dışarıda yani kendi öyle bir şey Yani özgürlük bir şey olmadı. Geçen gitti, hatta sen de Çin'de okudu. Yani burada arkadaş olduk. Çok iyi ikimiz buluştuğu zaman çok iyi oluyor.
Evet.
Ve de beraber piknik yaptık. Yani orada videoda çektik. Kendi bir rahatlandım yani o gün. Çok güzel yani bu sene de geçti. Güzel bir gün o gün.
Evet. Ve senin bir cümlen vardı.
Hmm,
Piknik yaptıktan sonra bana şey demiştin ya, Türkiye'de geçirdiğim en güzel gündü diye. Sen söyledikten sonra zaten benim için bitti olay.
aynen aynen.
Yani ben çok mutlu oldum çünkü. Hani umarım güzel bir gün geçirtebilmişizdir sana.
Tabii kanka.
Türklerin misafirperverliğini gösterebilmişizdir.
Aynen kanka.
Şimdi biliyorsun Çin'de Tai Chi, Kung Fu vesaire tarzı böyle dövüş sanatları var. Yani daha doğrusu savunma sanatları.
Evet.
Sen bunların eğitimini aldın mı ve Çinlilerin hepsi bunları biliyor mu?
Evet biliyorum. Eskide herkes şey için dövüşüyor. Hatta o kursa gidiyor, öğrenmiş oluyor.
Hı hı.
Yani ben küçükken 7 yaşındayken gittim, kung kursa gittim. Yani iki gün kaldım ve biz Müslüman olduğu için yani genelde o dövüş Budistler için yani.
Aha, anladım.
O kursa gittim.
Genelde Budistler.
Aynen saçlar kesecek. Ondan sonra orada kalacak yani. O bizim imam demişti bize yakışmıyor yani bizim uygun değil.
Hı hı.
O yüzden baba geri aldı beni orada.
Hı. Bu arada
Dövüşler yani gerçekten küçükten beri yani şu an değiştim gerçekten. Küçükken çok yaramaz idim. Yani her okulda olsun kavga ediyor falan. Yani
kavgacı İsa. Peki bunları burada söyleme İsa. Sonra hayranlarım falan kaçıp gidebilir. Sen ilkokulda daha küçükken ilk nasıl Çince öğrenmeye başladın? Yani dersler nasıl oluyordu? Ne öğretiyorlardı size ilk başta?
Ha, biz birinci sınıfta gittiği zaman bize kitap zaten verdi. O zaten başlık yani. İlk pin başlangıç pin veriyor.
Başlangıç.
Yani daha da pin yazıyor.
Heh,
Aşağıdaki Çince kelime yazıyor. Yani mesela baba B ve A geçiyor değil mi?
heh.
O ilk pin yazacak.
Evet,
Aşağıda Çince olarak hareket yazacak. Ondan sonra herkes okutacaksın yani.
anladım.
Bunu telaffuz diye düzeltecek. Yani tek tek çağıracak, okuyacak.
Hı
Ondan sonra sizin defteri açın, kalemde yaz. Bir kelime, o baba kelime var ya, 10 tane yazacaksın.
hı.
Yani o zaman dersteki ödev. Ondan sonra akşam eve gidince o babayı 50 tane 50 defa yazacaksın yani. Ezberlemiş olsun hem de alacak.
Bizim, bizim burada da Ben üniversiteye ilk başladığım zaman mesela bize de atıyorum mama, baba, işte anne baba tarzı kelimeleri bize söylüyorlardı.
Evet, evet. Tamam. Öyle dedi.
Biz de defterimize böyle 50 kez, 60 kez falan yazıyorduk. Yani belki daha fazla, ben ezberleyemedim şeyi 100 kere yazıyordum bazen.
Tabii.
Bu sana soracağım son soru. Bir takipçimiz direkt sana sormuş. Demiş ki İsa'ya sorar mısın? Eğer yeniden doğsaydın, yeniden doğ.
Evet.
Kim olmak isterdin?
Kim olmak istiyor?
Evet.
Kim derken?
Yani bir ünlü birisi olabilir, bir futbolcu olabilir, oyuncu olabilir, filmlerdeki aktörler olabilir.
Ha, anladım.
Bu şekilde, anladın mı?
Anladım, anladım. Ben yani şarkıcı olmak isterim gerçekten.
Hangi şarkıcı peki?
Yani,
En sevdiğin şarkıcı kim?
en sevdiği Çin'deki mi?
Fark etmez. Hem Çin'dekini söyle hem de Türkiye'dekini söyle.
Yani Çin'deki Zhu Jielun yani şarkıcı çok meşhur yani çok ünlü birisi.
Tamam. Hı.
Türkiye'deki tek isim bilmiyorum gerçekten. Hep dinliyorum işte ama onun isim yani bilmiyorum.
He. Peki, o zaman şöyle söyleyeyim.
Şarkıcı.
Rap mi dinlersin, türkü mü dinlersin yoksa pop müzik mi dinlersin?
Ha, rap, rap genelde rap. Evet.
Anladım. Güzel. Sana soracağım sorular bu kadardı İsa benim.
Tamam kanka.
Teşekkür ediyorum soruları cevapladığın için.
Tamam. Ben de teşekkür ederim.
İsa'ya güle güle diyelim artık yavaştan.
Tamam.
Değil mi? Seni de fazla tutmayalım. Her soruları da Feyfe ile beraber cevaplarız. İsa sana çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Tamam.
Soru
Rica ederim kanka. Konuştuğu için ben de teşekkür ederim. Arkadaşlar bize izlediği için teşekkür ederiz. Şimdi
şimdi ben Birkaçı diyorum onların yerine sana.
Tamam. Tamam kanka.
Tamam mı? Hadi görüşürüz o zaman.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Tamam. Görüşürüz.
Tekrar konuşuruz zaten biz seninle.
Aynen kanka. Hadi görüşürüz o zaman.